Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şehirde kimse yokken önceki gün izleyicileriyle buluştu. Oyunun bel kemiği, koca dayağından kaçan, iki çocuğunu geride bırakan, Tophane'deki berbere sığınan genç bir kadının öyküsü aslında. Sevgisi hüsranla biten, durmadan şiddet gören bir annenin yepyeni umutlarıyla hayata yeniden başlama sürecini izliyoruz oyunda. Fakat diğer taraftan geçmişi insanın yakasını bir türlü bırakmayacağı, hayallerinin hüsrana dönüşeceğini de tıpkı bugünkü birçok kadında yaşadığı gibi. Sevilen oyuncu Elçin Sangu oyunun başrollerinde. Oyun için çok çalıştığı, emek verdiği aşikar.